Türkiye Kupası'nda iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunun grup etabında eşleşmeler belli oldu. Türkiye Kupası'nın ilk haftası Fenerbahçe-Beşiktaş derbisine sahne olacak. Grup aşamasına Beşiktaş, Fenerbahçe, Başakşehir ve Samsunspor'un yanı sıra dördüncü eleme turuna atlayan on dokuz takım katıldı. T F F'ye tepki gösteren Galatasaray, Türkiye Kupası kura çekimine katılım sağlamadı. Gruplarda ilk maçlar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık'ta, son maçlar ise üç, dört, beş Mart tarihlerinde oynanacak. Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe ile Beşiktaş, C grubunda yer aldı. Buna göre Fenerbahçe, sahasında Beşiktaş'ı konuk edecek. İşte Türkiye Kupası'nda gruplar. A grubu, Galatasaray, Başakşehir, Trabzonspor, Alanyaspor, Fatih Karagümrük, İstanbulspor, Boluspor, Fethiyespor. B grubu, Samsunspor, Eyüpspor, Konyaspor, Antalyaspor, Gençler Birliği, Bodrumspor, Iğdırspor, Aliağa Futbol A Ş. C grubu, Fenerbahçe, Beşiktaş, Rizespor, Gaziantep, Kocaelispor, Erzurumspor, Ankara Keçiörengücü, Beyoğlu Yeni Çarşı. Kura çekiminde öncelikle torbadaki ilk üç takım kura ile gruplara dağıtılır. Sonrasında diğer üç takım için de aynı kura işlemi yapılır. Takımlar diğer üç torbadan birer takımla müsabaka yapacak şekilde eşleştirilir. Her takım iki maç iç sahada, iki maç deplasmanda oynar. Gruplarda ilk iki sıra ve en iyi iki grup üçüncüsü olmak üzere sekiz takım çeyrek finale yükselir.